Merhaba. Bir önceki e, ev turu videomda beni bıraktığınız yerdeyim. E, o videomla ilgili birkaç yorum aldım. O yorumların geneli videonun çok kısa sürdüğü ve çok ayrıntıya yer vermediğim yönündeydi. O yüzden bu ev turu part iki videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> E, bu yatak benim yatağım. E, gelmeden önce e, acentam bana e, nevresim getirsem daha iyi olacağını söylemişti. Kendini daha oraya ait hissedersin vesaire dedi. Çünkü normal yataklar bu şekilde. Ee, biraz soğuk otel odasını andırıyor bana <laughs> göre. Ee, o yüzden kendi nevresimimi getirdim. Burası benim yatağım. Dönüyoruz böyle. Ee, burası da e, odamın manzarası. Güzel bir manzarası var bence. Fotoğraflarda <laughs> güzel çıkıyor. Güzel bir park manzarası. Sonra döndüğümüzde böyle büyük bir dolap var. Ee, dolabın içinde göstereyim. Bu aslında kalacak olan kişinin yeri. Sahibini bekliyor. Burası da e, benim yerim. Böyle gösterebiliriz. E, yukarıya valizleri koydum. Buralara kıyafetlerimi koydum. Buraya ayakkabılarım. Çekiyorsun değil mi? Buraya <laughs> ayakkabılarım. Montum falan. İşte burası böyle. Şimdi isterseniz daha önceki videomda gösteremediğim mutfağımıza ve tuvaletlerimize gidelim. E, tuvaletlerimiz bu şekilde. Üç tane tuvalet var. Bir bu şekilde. Bir de burası galiba en büyük banyo. Bir de burası. Burası da bizim, ay birine zarf gelmiş. Ömer'e gelmiş. Ee, ay kişisellerini umarım ihlal etmemişimdir. Ee, burası da bizim ortak alanımız, mutfağımız. Mutfağımız normale göre biraz daha temiz. Ee, şurada da bir tane kilerimiz var. Kilerimizin de ışığı yanıyor. Evet. Böyle bir kilerimiz var. Ee, burada gördüğünüz numaralar her birimizin yatak numarası. Her birimizin yatak numarasına göre böyle yerlerimiz var. Benimki dört A. <laughs> Başkalarının böyle tabağı, çanağı, oreoları falan filan olurken benimse sadece mısır gevreğim, <laughs> ton balığım ve <laughs> mac and cheese'im falan var. Ee, genelde yemek yapmayı çok bilmediğim yakın arkadaşlarım bilir. Bir de çikolatam falan. Bir de e, şehir dışındaki, e, yurt dışındaki böyle mısır gevreklerini çok seviyorum. Bunlar Türkiye'de bulunmuyor. Bunlar çok güzel. İşte o kiler, kilerimde de bunlar var. Sadece bunlarla besleniyorum. İşte hazır çorba, noodle falan. Böyle küçük bir yere sahibim. <laughs> Bunlarla doymaya çalışıyorum. Buzdolabımızı da göstereyim. Bu arada buzdolabımız Beko. Bir dünya markası. <laughs> Ee, ilk geldiğimde bayağı şaşırmıştım Beko olduğuna. Yani Beko ta Avustralya nereden geldi diye. Bu benim buzdolabım değil, benim buzdolabımı açayım. Ee, gene buzdolabında da böyle numaralarımız var. Bu da yine yatak numaralarımıza göre. Ee, herkes kendi bölümüne koyuyor yiyeceklerini. Burada gene sütüm, <laughs> sandviç yapmak için pe- e, ekmeğim, peynirim ve birkaç domatesim var. <laughs> Bunlarla ayakta kalmaya çalışıyorum. Yemek yapmayı bilmediğim için anca e, böyle idare ediyoruz. Evet, gelin isterseniz şuradan, orada birileri var. Orayı göstermemize gerek yok. Orası bir başka ev. Burası da arka e, bahçemize giden ikinci yol. Aslında bu evi gösterebiliriz açıksa. Ama ama birileri var. Sonra gösteririz burayı.
Nasıl tanıyoruz?
Hello.
Hello. What are you doing?
<laughs> You <laughs> say hi to my YouTube channel.
Hello.
<laughs> Evet. Ee, sanırım bir arkadaşımız Uber yapıyor.
Ay,
Uber'den de bahsedeceğiz. Hello.
Hello, hola.
<laughs> Ee, burası da arka bahçemiz. Ee, burası e, çamaşırlarımızı yıkadığımız yer. İstersen gel orayı daha detaylı gösterelim. Ee, çamaşır yıkamak üç dolar, kurutma dört dolar. Eğer daha e, yüksek volümde e, yıkamak istiyorsanız galiba çamaşır dört dolar. Ondan emin değilim. E, burası işte çamaşırhanemiz. Burada çamaşırları yıkayıp buraya da e, çamaşırlarımızı asıyoruz. Kurutmaya vermek istemeyen arkadaşlar asıyor. E, bu arkadaşımızı da gösterebiliriz. O da büyük ihtimal Uber yapmaya gidiyor. Böyle arkadaşlarımız Uber yapıyorlar. <laughs> e, Uber yapıyorlar. Orada e, az önce gördüğünüz Cemre arkadaşımız. Bu bilgiyi verebilirim bence. <laughs> dört aylık Uber yaparak on dört bin dolar kazanmış kendisi. E, Uber Eats. O yüzden e, biz de arkadaşlarla başvurmayı düşünüyoruz. E, umarım hayırlısı olur. Bu evin, burada da şurada bahsedeyim. Bu evin kirası e, haftalık iki yüz otuz beş dolar. E, ancak ben iki yüz otuz beş dolar ödemedim. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ben burada kalmayacaktım aslında. E, buranın siteyin Coogee'de böyle okyanus kenarında bir tane başka bir yeri vardı. Ben orada kalacaktım. Orası haftalık yüz doksan dolardı. Ee, aslında ben orayı ödedim. Orada kalacaktım. Ee, ben oraya rezervasyon yaptırdıktan bir ya da iki hafta sonra bana orada yer olmadığını, o yüzden beni buraya aktardıklarını söylediler. O kalacağım yerin ismi Hostel Plus'tı. Burası Student Premium Residence diye geçiyor galiba. Hello.
Hi.
Ee, öyle geçiyor. O yüzden ben iki yüz otuz beş doları ödemedim. Ee, yüz doksan dolar ödedim sadece. Ee, bu detayı da vermiş olayım. Burayı da bana e, acentam ayarladı. Acentam da e, Atlas Taksim Şubesi, Atlas Yurtdışı Eğitim. Oradan Yavuz Bey ilgilendi. Onlar ayarladı kalacak yerimi. O yüzden şimdi bu bilgileri de verdikten sonra dışarıyı gösterebiliriz. <laughs> Ay umarım buradan sonra tekrar girebiliriz.
Hmm. Arka bahçemiz de bu şekilde. Burası zaten çıkmaz sokak. Hemen yanımızda bir tane otel var. Burası, burada, buranın bir yeri okul galiba. Şu okul. Ondan sonra burada da çöplüklerimiz. E, burası okulmuş. <laughs> Bilgi aldım. Okul burasıymış. E, buradan da böyle otobüs duraklarına, işte e, şehre giden yolumuz var. Başka ne bilgi vermedim? Başka diğer tüm bilgileri verdiğimi düşünüyorum. E, hepinizi öpüyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.